Gözleriyle değil, türküleriyle dünyayı gören, sevdayı anlatan, hayatı öğreten bir ozanın ölümü. Cumhurbaşkanlığı koltuğu için yapılan ince hesaplar. Cumhuriyetin kurucu kadrosunda yer alan ve Türk demokrasisine damgasını vuran bir liderin ölümü. Yıl 1973. 9 şehirde sıkı yönetim uygulaması devam ediyor. Milli irade ve özgür düşünce nefes alma çabasındayken komutanlar muhtıraya yönelik eleştirilerden rahatsız. Silahlı kuvvetler ve 12 Mart muhtırasını küçük düşürecek sataşma ve beyana son verilmelidir.
Takvimler 5 Mart 1973'ü gösterdiğinde Genelkurmay Başkanı Faruk Gürler emekliliğini istedi. Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyordu ve Gürler Çankaya Köşkü'ne çıkmayı hedefliyordu. Meclis ya Gürler ya da askeri darbe seçeneğiyle karşı karşıyaydı ama korkulan olmadı. Ecevit ve Demirel arasında sağlanan uzlaşma yepyeni bir ismi taşıyacaktı Çankaya Köşkü'ne.
12 Mart sürecinde solcu junta grubunun başında yer alan ve 1973 yılında Genelkurmay Başkanlığı koltuğunda oturan Faruk Gürler, Cumhurbaşkanı olmayı hedefliyordu. 13 Mart Cumhuriyet.
Cumhurbaşkanı bugün seçiliyor. Seçim öncesinde yüksek göreve en belirgin aday eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral Faruk Gürler. Cumhurbaşkanını seçmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi saat 15'te Sabit Osman Avcı'nın başkanlığında toplanacak. Partilerin hiçbiri ilk iki turda 3'te 2 çoğunluk sağlayacak üye sayısına tek başına sahip değil.
Milletvekilleri Faruk Gürler'in seçilememesi halinde darbeyle tehdit ediliyordu. Meclis askeri birliklerce sarılmıştı. Siviller içeriye alınmıyordu. Salonlar ve koridorlarsa tıklım tıklım çoğu üst rütbeli subaylarla doluydu. Koridorda hangimizi görseler bazıları nezaketle, bazıları ağır bir dille, gerektiğinde tehdit ederek veya benim odama telefon ederek baskılarda bulunuyorlardı.
Cevdet Sunay 14 Mart günü toplantı yaptı. Ben de davet etti. Ben gitmedim. Benim başbakanım 26 Mart'a kadar sürmüştür.
Ve aslında Faruk Gürler'in, Batur'un ordu içerisindeki adamlarının tekaüt kağıtlarını da ben imzaladım.
21 Mart akşam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün toplanıyor. Arıburun ve Gürler adaylıktan çekildi. Sunay formülüne Feyzioğlu karşı çıktı. CGP Genel Başkanı turlara devamı istiyor. Cumhuriyet Senatosu Başkanı Tekin Arıburun'la Kontenjan Senatörü Faruk Gürler, Cumhurbaşkanlığı adaylığından feragat etmişlerdir.
Milletvekilleri tehditlere boyun eğmedi ve tarihe geçecek 12 Mart muhtırasının aktörlerinden Faruk Gürler'e oy vermediler. Bazı üst düzey subayların darbe şantajı da boşa çıktı.
Ben parlamentoyu kurtardım 12 Mart'ta. 3 ay sonra zaten güç benim tekrar elime geldi. Ve neticede 1973 Cumhurbaşkanı seçimlerine geldiğim zaman Cumhurbaşkanı onların istediği değil, benim istediğim oldu. Ben seçtim Cumhurbaşkanı'nı. Ama benim istediğim kişi seçildi Cumhurbaşkanı.
Türkiye'de uzlaşmanın gücü bir kez daha ortaya çıktı. Askerin darbe tehdidine boyun eğmeyen sivil siyaset Çankaya Köşkü'nün yeni sahibini belirledi. 7 Nisan akşam.
AP, CHP ve CGP liderleri dün kontenjan grubu başkanı üzerinde anlaştılar. Fahri Korutürk Cumhurbaşkanı seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dünkü birleşik oturumunda yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin 15. tur oylamasında Cumhuriyet Senatosu Kontenjan Grubu Başkanı Fahri Korutürk 365 oyla 6. Cumhurbaşkanı seçilmiştir.
Cumhurbaşkanlığı koltuğuna Fahri Korutürk'ün oturmasının ardından 10,5 aylık Ferit Melen hükümeti istifa etti. Ancak muhtıranın ardından millet iradesi ipotek altındaydı ve akıllarda tek bir soru vardı. Yeni hükümeti kim kuracaktı? Korutürk tarafsız bir isim arıyordu ve o isim bulundu. Yeni kabineyi kurma görevi Ticaret Bakanı Naim Talu'nun olacaktı.
16 Nisan Cumhuriyet.
Talu bakanlarını dün gece açıkladı. Korutürk'ün onayladığı kabinede 13 AP'li, 4 CGP'li, 5 bağımsız ve 2 parlamento dışı bakan yer alıyor.
Türkiye istikrar arıyordu. Ara rejim hükümetleri ise böyle bir arayışa cevap vermekten uzaktı. Meclis yasama gücünü, hükümet ise yürütme gücünü kaybetmişti.
Bir gece gittik Çankaya'ya. İşte Sunay şöyle söze başladı. Dedi ki memleket dedi sıkıntılara düştü, idare edilemedi. İşte bu hadise oldu filan.
Ben dedim ki Sayın Sunay, bu işler olurken burada oturan Sayın Tağmaç neydi? Genelkurmay Başkanı. Siz neydiniz? Cumhurbaşkanı. Sorumluluk sadece bizim mi? Sorumluluk sadece bizim mi? Sizin yok mu sorumluluğunuz? Her ikisi birden birbirine baktılar, evet dediler. Biz de sorumluyuz.
27 Nisan akşam.
CHP ve DP'nin kırmızı oy kullanmalarına rağmen Talu hükümeti güven oyu aldı.
Nihat Erim Türkiye ekonomisini iyice perişan hale getirdi. Onun ardından yanılmıyorsam Naim Talu hükümeti kuruldu. O da iyice perişan hale getirildi. Ve ondan sonra işte sıra geldi 1973 seçimler dönemine.
Ara rejim dönemi sokaklar içinde huzursuzluk anlamına geliyordu. Kimine göre çare baskı ve sıkı yönetimdeydi. Ama bunun doğru olmadığı zamanla anlaşılacaktı. 26 Ocak Cumhuriyet.
Sıkı yönetim 9 elde 2 ay daha uzatıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün kavga çıktı. Mele'nin işkence iddiaları yalandır demesine itiraz eden Ecevit, MGP'liler tarafından dövülmek istendi.
12 Mart muhtırasından tam 2,5 yıl sonra demokrasiye verilen ara sona erdi. Halk bir kez daha sandık başındaydı. CHP seçimlere yeni bir genel başkanla Bülent Ecevit'le gidiyordu. Ecevit muhtıra sonrası İnönü'yle ters düşmüş ve genel sekreterlikten istifa etmişti. Ve onun bu tavrı CHP tarihinin en yüksek oy oranını yakalamasını sağlayacaktı.
Seçimler Türkiye için yeni bir başlangıç olacaktı. 12 Mart muhtırasının ardından asker vesayetine teslim edilen milli irade sandık başındaydı. 15 Ekim Cumhuriyet.
AP ile CHP çekişiyor. CHP oylarında büyük artış oldu. İstanbul'da CHP AP'den çok fazla oy aldı. Ilgaz Demirel artık yıprandı dedi.
12 Mart olayları Adalet Partisi'ne çok büyük ölçüde menfi etki yaptı. Tabii ekonomi iyice bozulmuş. O arada insan hakları çok büyük ölçüde darbeler yemiş. Millet adeta bir kurtuluş arıyor. Ve o dönemde özellikle içeriden ve dışarıdan, özellikle medyadan bir kara oğlan efsanesi ortaya koydular.
Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en büyük başarısını yakalamıştı. Genç lider Bülent Ecevit'in muhtıraya destek vermeyen tavrı halk nezdinde karşılık bulmuş ve CHP rekor bir oy oranına ulaşmıştı.
Halkın yüreğine işlemişti Bülent Ecevit. Halkla bütünleşmişti.
O tarihlerde Bülent Ecevit Anadolu turlarına çıktığı zaman, buna gazeteci olarak da birebir tanığım, tarlada dururdu. İnsanla el sıkışırdı.
Ne ezilen ne ezen, hakça düzen, dağlara taşlara kara olan yazıldı. Ve o seçimde Ecevit birinci parti olarak çıktı.
16 Ekim Cumhuriyet.
CHP seçimi kazanmış durumda. Sonuçlar partiler arasında şaşkınlık yarattı. Ecevit, hükümeti kurmak ya da koalisyon için yetkili yerlerden gelecek öneriyi karara bağlarız.
14 Ekim seçimleri sonrası hiçbir parti tek başına iktidar olmasını sağlayacak oy oranını yakalayamadı. Türkiye koalisyonlar dönemine girmişti ve liderler arasında uzlaşma sağlamak hiç kolay değildi.
1973'te parlamentoya girdiğimiz zaman hükümet kurulacak. Kim kuracak? En çok milletvekili çıkaran Cumhuriyet Halk Partisi 182 milletvekili çıkarmış veya 184, tam şimdi hatırlayamadım kesin. Çıkarmış. Birinci olarak o. Görev verildi. Kuramadı. Döndü. İkinci kim? Demirel. 148 milletvekili çıkarmış. Bu defa ona görev verildi. O da kuramadı.
Halk arasında şöyle bir kanaat var. Bütün sağcılar bir arada olmalıdır. O halde bu işin normal çözümü Adalet Partisi ile Milli Selamet Partisi hükümet kurmalıdır. O dönemde bizim amblemimiz anahtar. Hükümetin kurulmasında da anahtar pozisyonundayız.
8 Kasım akşam.
Teşkilatın tepkisinden ve gruptaki kaymalardan çekinen Erbakan son anda Ecevit'e hayır deyince şimdi gözler Çankaya'da. Milli koalisyon kurulmalı.
Türkiye bir hükümet kriziyle daha karşı karşıyaydı. Manşetlere hemen her gün yeni koalisyon formülleri ve ardından ortaya çıkan hayal kırıklıkları yansıyordu.
Biz her ne kadar ya biz Adalet Partisi gibi sağcı bir parti değiliz. Biz öyle sağcı macı o tarifin için biz farklıyız. Çok farklı bir kulvarda gidiyoruz dememize rağmen millet yok canım hepiniz sağcısınız. Halkın bu temayülünü hissettiğimiz için Demirel'e gidildi. Gel hükümet beraber olalım diye. Dedi ki hayır. Millet oylarıyla beni muhalefete tayin etti. Ben hükümet olmayacağım.
Erbakan Hoca burada gerçekten siyasi partiler arası diyaloğu öylesine yoğunlaştırdı ki birdenbire Cumhuriyet Halk Partisi, Milli Selamet Partisi hükümet kurma şansı belirdi.
O tarih itibariyle Milli Selamet Partisi'nin bazı söylemleri de, düzen değişikliği talepleri de ortak bazı tavırlar takınılabileceği, ortak tutumlar yürütebileceği konusunda bir inanç Bütünleşmesi yaratmıştı. Karpuz koalisyonu. Dışı yeşil, içi kırmızı gibi benzetmeler de yapılıyordu o tarihte.
7 Kasım Cumhuriyet.
CHP-MSP koalisyonu gerçekleşmedi. Erbakan, Bülent Ecevit'e gönderdiği mektupta bugünkü şartlar içinde MSP'nin CHP ile koalisyon yapmasının faydalı ve verimli olmadığını bildirdi.
Dedi ki ya biz eğer Ecevit'le bir hükümet olursak bu Adalet Partisi'nin bizim hakkımızda nasıl akıl almaz iddialarda bulunacaklarını tahmin ediyoruz. Diyecekler ki efendim komünistleri iktidara getirdiler, bilmem ne ettiler falan. Ancak dedik ki Ecevit'le konuşalım.
Şimdi bizim içimizde 10-15 tane arkadaş vardı. Adalet Partisi'nden gelmişti bir kısmı. Dolayısıyla bizim Cumhuriyet Halk Partisi ile hükümet kurmamıza şiddetle karşı idi. Ve o tarihte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortalığın solu fikri komünizm gibi anlaşılıyordu.
13 Kasım Cumhuriyet.
Hükümeti kurmayı bu kez Demirel deneyecek. Korutürk Demirel'le 10 dakika görüştü. AP Genel İdare Kurulu dün gecede koalisyon sorununu inceledi. Erbakansa teklif gelirse inceleyeceğiz dedi.
İki alternatif var. Ya Ecevit'le hükümet olacağız veyahut da hükümet kurulmadığı için yeni bir seçime gidilecek. Ancak Ecevit'in ortaya koyduğu bu başarı öyle bir yayıldı ki yeni bir seçimde tek başına iktidara gelebilme ihtimali var.
17 Kasım Cumhuriyet.
Hükümet sorununa çözüm bulunamadı. CHP Genel Başkanı Demirel Başkanlığındaki CHP, AP, MSP koalisyonu önerisi alışılmış parlamenter usullerin dışındadır.
Seçimlerin üzerinden 2,5 ay geçmesine rağmen yeni kabine kurulamadı. Türkiye 1973 yılını hükümet kriziyle bitiriyordu.
Kurtuluş Savaşı'nda Batı Cephesi Komutanı, İlk Genelkurmay Başkanı, Lozan Kahramanı ve Mustafa Kemal'in Başbakanı, Cumhurbaşkanı, Milli Şef, Muhalefet Lideri. Türk siyasi tarihinin en önemli isimlerinden biri olan İsmet Paşa, hayatının son anına kadar ülkesi ve milleti için çalıştı ve artık yolun sonuna gelinmişti.
Bir büyük devlet adamıdır. Türkiye'ye önemli hizmetler yapmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda hiç küçümsenmeyecek büyük hizmetleri vardır.
CHP liderliğini Bülent Ecevit'e devrettikten sonra İsmet İnönü artık daha sakin bir hayata kavuşmuştu. Artık senatör olarak görev yapıyor, Türkiye'nin yaşadığı krizden çıkması için gayret sarf ediyordu. 13 Kasım Cumhuriyet.
Korutürk'le görüşen İnönü, Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin hükümet işiyle uğraşması memleketin gücünü zayıflatacak diye üzüntü içinde dedi.
Türkiye'de otoriter bir yönetim kurmuş. İkinci Dünya Savaşı şartlarında bu tutum ve politikaları daha da sertleşmiş bir devlet adamı.
Bizim 74 ve 1964 bütçe müzakerelerinde bütçesini geçirmediğimiz ve başbakanlık koltuğunu elinden aldığımız adamdır.
Bir dönemin milli şefi şimdi 89 yaşındaydı ve son yazını daima hanımefendi diye hitap ettiği Mevhibe İnönü ile Yalova'daki yazlıkta geçirdi.
Yeni fikirleri çok heveslidir. Ortanın solu hadisesi yeni çıkmış bir olay. Halbuki Cumhuriyet Halk Partisi sağ bir partidir. Eğer sağın Avrupa'daki gibi tarifini alırsanız, Türkiye'deki gibi tarifini alırsanız devrimci bir partinin sağ bir parti olması kolay değil.
Ecevit başa geçtikten sonra birçok kişinin gözünde o durgunluk diye nitelendirilen, sanki biraz Atatürk devrimlerinin zayıflamasına yol açan tutumu yerine daha enerjik birisi geldi. Ama bu İsmet İnönü'nün tarihi kişiliğinin yüceliği, işte İstiklal Harbi'ndeki tutumu, Lozan vesaire. Dolayısıyla onu yıkmaya da yetmedi.
İsmet İnönü 10 Kasım 1973'te son kez geçti kalabalık karşısına. Arı Sineması'nda Atatürk'ün ölüm yıldönümü nedeniyle düzenlenen konferansta konuştu ve bu onun halkla son buluşması olacaktı. 18 Aralık Cumhuriyet.
İnönü ağır bir kalp yetmezliği geçirdi.
Bir tabir vardır. Otomobil kullanmasını bilen kişi şoförün yanına oturmamalıdır. Şoförün yanına oturursa onun her hareketinden rahatsız olur. Arkaya oturmalıdır. Arkaya oturmayı başaramamıştır. Muhalefeti serttir. Muhalefet karşısında eski arkadaşlarının, Celal Bey de başta olmak üzere, halktan aldığı güçle İsmet Paşa'ya verdikleri cevap da serttir.
Normalde bir demokrat liderin, yani bir demokraside bir muhalefet partisinin gelmekte olan bir darbe konusunda şunu demesi gerekiyor. Siz darbe yapmayın, biz seçimlerle iktidara ne yapacağız? Geleceğiz.
Bu mesajı İsmet İnönü 27 Mayıs öncesinde verebilecek iken vermiyor.
İsmet İnönü'nün yorgun kalbi zamana yenik düşmenin sinyalini vermişti ve bir hafta sonra 25 Aralık saat 16'da ikinci adam hayata veda etti. 29 Aralık akşam.
Ve toprağında göğsü kabardı. Benzeri ancak Atatürk'e gösterilmiş muhteşem saygı içinde İnönü toprağa verildi. Devlet, hükümet, anayasal kuruluşlar, ordu ve yüz binlerce Türk Cumhuriyeti'nin ikinci başkanının tabutu önünde saygıyla eğildi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Sancar, Türk ordusu büyük acı içinde dedi.
Bütün Türkiye İstanbul, Ankara'ya aktı. İsmet İnönü'nün cenazesinde bulunabilmek için. Onu şuradan biliyorum. Benim kızım doğdu diye kardeşim beni Ankara'ya geldi ama ben biliyordum ki bir de İnönü'nün cenazesi için de geldi.
İsmet Paşa gibi bir figürün, bir kişinin, bir kişiliğin yalnız Türkiye içinde değil, Türkiye dışında da saygıdeğer olduğunda şüphe yoktur.
Uzun, ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bu dizelerin yazarı hiç şüphesiz Türkiye'nin en önemli halk ozanlarından biriydi. 1973, Aşık Veysel Şatıroğlu için uzun ince yolun sonuydu. Onun görmeyen gözleri pek çok gören gözden daha iyi anladı ve anlattı bu dünyayı, aşkı, sevdayı.
Şarkışla'nın Sivrialan köyünde doğdu Veysel Şatıroğlu. 7 yaşında yakalandığı çiçek hastalığı sonucu bir gözünü kaybetti. Birkaç yıl sonra ise yaşadığı bir kaza sonucu görme yeteneğini tamamen yitirdi.
Uzun ince bir yoldayım.
Eski dergah sistemine bağlı bir Alevi Bektaşi geleneğinin içerisinde oluşmuş. İlk hocalarını da orada görmüş, orada tanımış. Zaten baba da hem müziğe hem tasavvufun Bektaşi koluna mensup Ahmet Bey.
Babasının aldığı bağlamayla hayata tutundu Veysel Şatıroğlu. Önceleri hep başka ozanlardan çaldı ve söyledi. Çünkü kendi deyişlerini söylemekten utanıyordu.
İçine kapanması dolayısıyla, sosyal hayata uzak olması dolayısıyla babası Ahmet Efendi ona bir saz alıp geliyor. İşte Aşık Veysel burada farkında olmadan, okula gitmediği halde burada çok büyük bir birikimle, nakille kulak dolmaya başlar. Aşık Veysel tipi lam elif sistemi sazda burada başlar.
Aşık Veysel'in gün yüzüne çıkan ilk eseri ise Atatürk için yazdığı şiirdi. Atatürk'tür Türkiye'nin ihyası, kurtardı vatanı düşmanımızdan. Canını bu yolda eyledi feda, biz dahi geçelim öz canımızdan. Sinesini hedef etti düşmana, ölmüşken vatanı getirdi cana. Çekti kılıncını, çıktı meydana, gören ibret aldı meydanımızdan.
Şiirini Atatürk'e ulaştırmak istiyor. Atatürk'le ilgili bir şiir yazıyor ama bir türlü ulaşmak mümkün olamıyor. Biriyle karşılaşıyor. Bir tesadüf eseri. O zamanki Hakimiyeti Milliye matbaasını buluyorlar ve şiirini oraya bırakıyorlar. Bir gün, iki gün, üç gün neyse şiir orada yayınlanıyor. O kadar çok seviliyor ki ikinci günde yayınlanıyor. Üçüncü, üç defa yayınlanıyor.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tuzluyum.
Türkülerinde kendine has bir içtenlikle aşkı, sevdayı, ölümü, insan sevgisini, kısaca hayata dair hemen her şeyi anlattı Aşık Veysel.
Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım?
1952 yılında kendisi için geniş katılımlı bir jübile yapıldı ve 13 yıl sonra da meclis kararıyla maaş bağlandı.
Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım?
Bir üstad Aşık Veysel'e der ki İstanbul'a git. İstanbul'da Tamburi Cemil'in çocuğu Mesut Cemil. Mesut Cemil'le görüşmelerinden sonra bakar ki köylü Mesut Cemil bunlara hiç önem vermez. Ama bakar ki ya bir dinleyeyim der. Ne? Bir dinler, ne kaybedeceğim der. Orada Aşık Veysel'in deyişlerine hayran olur. Ve hemen stüdyoyu hazırlar. Aşık Veysel o ünlü lam eliflerini orada duyurmaya başlar.
1973 yılının ilk günlerinde Aşık Veysel'in hasta olduğu haberi yansıdı manşetlere. Bu haber onu seven milyonları derinden üzdü.
Aşık Veysel doğduğu yere gömülmek istiyor. Aşık hastalığının açıklanmasından çok üzgün.
Hanımı Gülizar Arı'ya soruyorlar. Diyorlar ki sizin eşiniz diyorlar Aşık Veysel falan nasıl büyüdü? Vallahi diyor bizim Aşık kör. Gözü görmez. Çok güzel bir orada mahalli taklitle bu diyor kendi kendine çalıp çığırırdı. Sonra ne olduysa ben bilmiyorum. İşte bir şeyler söyledim, memlekette birinci oldu. Bir kere Ankara'ya götürdüler diyor Veysel'i. Memlekette birinci oldu.
Görenlerden çok daha iyi anladı ve anlattı hayatı Aşık Veysel. Eserleriyle kendisinden sonra gelen ozanlara da yol gösterici oldu ve ölüm haberi tüm Türkiye'yi yasa boğdu. 22 Mart akşam.
Aşık Veysel vefat etti. Aşık Veysel Şatıroğlu dün saat 3'te vefat etmiştir. Akciğer kanserinden mustarip olarak bir süredir evinde hasta yatan Aşık Veysel Şatıroğlu 79 yaşında bulunuyordu.
Radyo evinde çalışmalarından, o konserinden sonra aynı gün Atatürk radyoda kendisini dinler.
Ve hemen der şunu bulun bana, çabuk bu ustayı bulun. Bulun ve getirin. Bu usta büyük bir ustamızdır Atatürk. Gelirler adamlar, arabalar, polisler, şunlar bunlar ama Aşık Veysel kimseye haber vermez. Sivas'ta kendi akrabalarından biri olan bir arkadaş İstanbul'da kapıcılık yapmaktadır. Aşık Veysel onun evinde uyumaktadır.
Yetişmek için menzile gidiyorum, gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.